Sevgili arkadaşım hoş geldin. Keyifler yerindedir umarım. Bugün müsabakamız elektrik soruları ile olacak. Hazırlıklar tamamlandı. Soruları bekletmek olmaz. Hemen ringe geçiyoruz. Sorularla hesaplaşalım. Birinci soruyu okuyoruz. Şekildeki iyon tüpünde 30 saniye içerisinde 5 çarpı 10 üzeri 20 tane elektron bir yönünde, 10 üzeri 20 tane hidrojen iyonu pozitif yüklü iki yönünde hareket etmektedir diyor. Buna göre iyon tüpündeki akımın yönü ve şiddeti hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Öncelikle yönünü tespit etmek için bir bakıyoruz. Elektronlar bir tarafa, artı iyonlar bir tarafa. Akımın yönü her zaman negatif yüklerin tersi yöndür. Elektronlar bir yönünde gidiyorsa akım iki yönündedir. Yönünü böylece tespit etmiş olduk. Yani iki yönünde olması gerekiyor. Şimdi de şiddetini bulmak için yük değerini zaman değerine bölecek. Fakat bu kulomb olarak, bu da saniye olarak. Yani birim köşeli parantez içerisinde birimlerini yazdım. Burada bize yük birimi kulomb olarak verilmemiş görüyorsunuz. Tane olarak elektronların adedi verilmiş. Üzülmeyelim. Burada dönüşümle ilgili bir bilgi de var. Basit bir orantı kurmamız gerekecek. Şöyle diyebilirsiniz, yani bir tanecik elektron 1,6 çarpı 10 üzeri eksi 19 kulompsa 5 çarpı 10 üzeri 20 tane x kulomptur dersin. Çizgiyi de buradan çekip oran orantıyı yaptığın zaman buradan arkadaşım x değerini bu ikisi çarpım halinde 5 çarpı 1.6 bu da 80 kulompluk bir yük olduğu anlamına geliyor. Şimdi biz geçen elektron yük miktarını böylece 80 kulomp olarak burada bulmuş olduk. Hemen diğer yükü tespit edelim. Hidrojenin yükünü tespit edelim. Buradan yine x eşittir 10 üzeri 20 ile bu sefer 1,6 çarpı 10 üzeri eksi 19'u çarparak Q hidrojen yük miktarını bulmuş oluruz. Bu işlemin sonucunda da 16 kulompluk bir yük olduğunu görmüş oluruz. Akım hesabına geçebiliriz. Akım hesaplanırken artı yüklü hidrojen iyonları ile elektron yükü toplanır. Birinin artı birinin eksi olması önemsenmez. Yükler toplanacaktır arkadaşlar. O uyarıyı yapmış olalım. Sonra zaman değerine böleceğiz. Zamanı da burada ne kadar vermiş? 30 saniye olarak bize vermiş. 96 kulombumuz var ve bunu da 30'a böldüğümüz zaman buradan da 3,2 amperi bulmuş oluruz. Cevabımız D seçeneğindeki gibi olacak. Reostalı ayarlı bir direnç arkadaşlar, reostalar. Bir devrede Potansiyel fark akım arasındaki ilişkiyi veren grafik görülüyor. Buna göre 1 ve 2 bölgelerinde, şu 1 bölgesi ve 2 bölgesinde reosta direnci nasıl değişmiştir diye soruyor. Şimdi buraya baktığımız zaman arkadaşlar burada V ve I değerleri düzgün bir şekilde, doğru orantılı bir şekilde birlikte artıyorlar, artış gösteriyorlar. Akım artınca potansiyel fark da ne yapmış oluyor? Artmış oluyor. Dolayısıyla burada V'nin I'ye oranı değişmiyor. Doğru bir oran var. Yani bu orantı sabiti dirençti ve sabit bir aralığında bu oran değişmediği için ve o oran bize direnci verdiği için ve biz buna ohm yasası diyorduk hatırlarsanız, bu oranın sabitliğini dirence eşitleme durumumuz ohm yasasıyla ifade ediliyordu. Değişmez olacak birinci bölgede direnç değeri. İkinci bölgede V değeri değişmiyor ama aşağıdaki paydadaki akım değeri artış gösteriyor. Pay değişmeden payda arttığı için burada R değerinde bir düşme gerçekleşmiş olması gerekiyor. Yani burada değişmez azalır şekliyle E seçeneğini işaretleyebilirsiniz. İç dirençleri önemsiz özdeş üreteçler ve R direnciyle kurulan şekildeki devrede yalnız S1 anahtarı kapalı iken dirençten geçen akım I1. S2'yi kapatınca da dirençten geçen akım I2 oluyormuş. İkisini birden de kapatınca da I3 oluyormuş. Bu akımları sıralayınız diyor. Dediğini yapalım. Önce S1 anahtarını bir kapayalım. Şöyle geriye yaslanıp bir baktığınız zaman şunu görmeniz lazım. Bakın şu üreteçle bu üretecin eksi kutuplarının tamamen kopuk olduğunu ve bu iki üretecin çalışmayacağını göreceksiniz şurada. Dolayısıyla devreyi de besleyen arkadaşlar sadece bu üreteçtir. Buradan akım gönderilir. Devrede bir an önce devreyi dolanıp direncin üzerinden geçerek hop buradan eksi plakaya ulaşır. Şu kopukluktan dolayı bu iki tane üreteç çalışmayacaktır. Burada I1 akımı hesaplanırken sadece bir üretecin gerilimi V ile bir hesap yapmış olmanız gerekiyor. Şimdi her şeyi siliyorum. Bu sefer S2'yi kapattık. Aa bakın burada artı plaka şuradan kopuk. Bu artı plaka da buradan kopuk. Yani bu sefer bu iki arkadaşımızın artı plakaları işlevsiz. O zaman tek plakalı bir üreteç çalışmaz. O zaman sadece ve sadece bu arkadaşımız en üstteki üreteç burada akımını gönderir, devre tamamlanır. Yani ikinci durumda da yine akım hesabını V gerilimiyle, yani bir üretecin ürettiği gerilimle bir akım hesabı yaptığımızı gördük. Şimdi üçüncü durumu test etmek için tekrar siliyorum. Ve iki anahtarı birden kapatıyoruz. Tak tak kapattık. Harflendirerek kurtulabiliriz biz bu karmaşadan. Hemen buraya bir K harfi verdik mi? Telle gittiğim bu noktada K olur. Sonuçta bu noktaya da K ile gelirsiniz. Eksi plakalara da L dediğimiz zaman burası da L olacaktır. Burası da L olacaktır. Şimdi sadece bu üreteç bölgesini harflendirdiğimde görüyorum ki bir üreteç KL arasında, öbür üreteç de KL arasında, öbür üreteç de KL arasında.
Bu şu anlama geliyor. 3 tane paralel bağlı üreteç anlamına geliyor. Peki paralel bağlı üreteçlerde bildiğim özellik neydi? Bunların potansiyel farkları, toplam potansiyel fark hesaplanırken asla toplanmaz. Bu V ise, bu da V ise, bu da V ise bunlar toptan V'dir deriz. Yani üçüncü durumda devreye sağlanan gerilim yine V oluyor. Yani biri de kapatsam, ikiyi de kapatsam, ikisini birlikte de kapatsam sonuçta devredeki gerilim hepsinde aynı olacağı için bütün akımlar burada eşit olacaktır. Cevabımız D seçeneğindekidir. KL noktaları arasındaki devre parçasında dirençler ve ideal ampermetrelerle şekildeki gibi bağlanmıştır. Ampermetreden geçen akım 1 amper olduğuna göre diyor, KL arasındaki gerilim ne kadardır diye sormuş. 4 ohmluk direncin üzerinden 1 amper geçiyor. Şimdi K'dan akım gelse şu noktada iki kola dağılacak. Yukarıdaki 4 ohmluk kol, aşağıdaki 2 ohmluk kol. İki tane seçenek var. 4 ohm'dan 1 amper geçerse onun yarısı olan dirençten 2 katı akım 2 amper geçecek. Peki bu akımlar, bu 2 ile 1 akımı nereden geliyor? 4 ohm'un üzerinden geliyor. Demek ki devrede bu kolda 3 amperlik bir akım var. Bu kavşakta 1 yukarı 2 aşağı dağılmış. Peki potansiyel farkı KL arasında hesaplamaya başlayabiliriz. Burası K noktasıysa mesela şu kavşak noktaya ben M noktası diyorum. Daha sonra da şurada da L noktamız var. Yani K'dan sonra bir M noktası bulduk. Sonra da L'ye geldik. KM arasındaki gerilim V eşittir I çarpı R ile hesaplanır. Yani akım değeriyle direnç değerini çarparak hesaplayacağız. 3 kere 4, burada bir 12 voltluk gerilim var. Biz hep buralara direnç koyardık ama böyle gerilimleri de koyabilirsiniz, fark et. Şimdi M'den L'ye gelene kadar akım değeri 2, direnç değeri 2 çarptığımız zaman 4 volt da burada var. Peki K L arasındaki toplam potansiyel fark ne olur? 12 artı 4 olur. Yani cevabımız C seçeneğindeki gibi olmalıdır. 5. soruyla devam edelim. Ampermetrenin gösterdiği değerlerin oranını sormuş. Akımı dağıtmamız gerekiyor. Böyle bir akım dağılımı sorusuyla karşılaştığınız zaman devredeki en büyük direnci bir bulun. Mesela burada en büyük bir direncimiz 20 ohm. Ona bir akım verin, en küçük akımı ona verin. Sonra orantılı bir şekilde akımları dağıtın. Yani demek istediğim şu. En büyük direnç 20. Sen buradan I akımı gönderirsen onun yarısı olan 10 ohm'dan 2 katı 2i geçer. Peki 5 ohm 20'nin 4'te 1'i olduğu için buradan da 4 katı akım geçecek. Direnç azaldığı oranda akım artacak. Peki bütün bu akımlar toplanıp buradan devreyi 7i olarak terk ettiklerine göre buradan gelen akımın da değeri yine 7i olmalı. 7i devreye giriş yapmış olmalı. Peki 7i'yi Biz bu iki kola nasıl dağıtırız? 3 ohmla 4 ohm var. Aa, bunlar 3, 4 toplamı 7 ediyor değil mi? O zaman 4 amperi yukarıdan ters orantılı dağıttığıma dikkat ediyorsunuz. 3 amperi de aşağıdan gider. Böylece 4 amper A1 ampermetresi üzerinden geçtiğini görmüş olduk. Buraya 4 amperi yazarız. Peki geldik şu ampermetrenin değerini hesaplamaya. Şimdi bakın arkadaşlar, burada 3 amperlik bir akım gelirken şu kavşaktan sonra 4 amper olarak, amper dedim ama I, onlar normalde I diyoruz. Sonra ampere niye dönüştürdüysem fark etmez. 3 gelip 4 nasıl gidebildi? Demek ki yukarıdan aşağıya da bir I akımı gelmiş olmalı. A2'nin bir I olduğunu veya 1 amper olduğunu görmüş olduk. Oran 4 çıkacaktır. Bir üreteç ve XYZT ampulleri kullanılarak kurulan şekildeki devrede Sena bazı ölçümler yapmak için devrede 5 ile gösterilen bu boşluk olan noktalara uygun olup olmadığına bakmadan rastgele kafasına göre ampermetre veya voltmetrelerden birini ölçüm aleti olarak bağlıyor. Ve bu bağlama sonucunda sadece ve sadece Z lambası ışık veriyor. Diğerleri bu hatalı bağlamalardan kaynaklı sönüyor demek ki. Buna göre Sena bu 1, 2, 3, 4, 5 noktalarına en fazla, bakın altını çizmiş, kaç ampermetre bağlamış olabilir diyor. Şimdi buradan başlayalım. X yanacak mı? Yanmayacak. Peki o zaman yanmaması için bu devreyi tıkamak adına ne koymamız lazım? Voltmetre koymamız lazım. Peki geliyoruz şimdi buraya. Y yanacak mı? Yanmayacak. O zaman bunu tıkamak mı gerekiyor yoksa buraya bir ampermetre bağlasak kısa devre mi yapmış oluruz? Buraya bir ampermetreyi bağladığın anda kısa devreyi sağlamış olursun. Yani bu lambanın bir ucuyla diğer ucunu birleştirmiş olursun. Bize en fazla kaç ampermetre sorduğuna göre o zaman buraya da arkadaşım voltmetre bağlamana gerek yok. Çünkü ben burada ampermetreyi bol kullanabildiğim sınırlarda bol kullanmam gerekiyor. Bakın şimdi siz buraya da ampermetre bağlasanız, buraya da ampermetre bağlasanız zaten şu ampermetreyi bağladığınız anda bu lambanın uçlarını birleştirmiş oluyorsunuz. Gidip de buraya voltmetre bağlamayın. Bize en fazla kaç ampermetre istediği için buraya da ampermetre bağlayın. Ampermetreyi buraya bağladığınız anda zaten bu iki lamba sönecektir. Sorun yok. Biz bağlayabildiğimiz kadar fazla ampermetre bağlıyoruz. Buraya da bağladık. Şimdi bu 3 ampermetreyi bağladığımda XY söner mi? Söner. Sorun yok o zaman. 3 tane ampermetre bağlamış olduk. Peki T'nin de sönmesini istiyorsan T'yi kısa devre yapmak adına, iki ucunu birleştirmek adına buraya da bir ampermetre bağlarsın. Z'nin yanması için buraya da arkadaşım bir ampermetre bağlamak zorundasın. Dolayısıyla sen bütün bu devreye tamamını ampermetre ile bağladığın zaman devrede sadece Z yanar ve en fazla sayıda ampermetreyi bağlamış olmuş olursun.
Peki hocam ben buraya voltmetre bağlasam, sonra şuraya da voltmetre bağlasam olmaz mıydı? Olurdu. Yine sadece Z yanardı ama o zaman en fazla sayıda ampermetreyi kullanmamış olurdun. Cevabımız dolayısıyla 5 olacak. Dirençleri 6, 3, 2 olan KLM lambaları görüyoruz. Şekilde var. İç dirençleri önemsiz. Üreticilerin uçlarına bağlanmış. Bağlantı şeklinde gördük. Burada diyor ki KLM lambalarının sırasıyla üzerlerinden geçen akımlar IK, L, IM, uçlar arasındaki gerilimler, parlaklıklar, bunları sırala diyor. Yani akımları dağıt diyor, potansiyelleri gör diyor ve bunların güçleri hakkında, parlaklıkları hakkında da konuş diyor. Devredeki en büyük dirence gelirim, oraya en küçük akımı veririm. Hemen bunu yapıyorum. Şimdi ben geldim buraya bir I akımı verdim, atadım. 6'dan I geçerse onun yarısı olan 3'ten tabii ki 2I geçer. O zaman M'nin üzerinden bunlar toplanıp 3I olarak ana koldan 3I olarak da gelmiş olması lazım ki 2'ye 1 dağılsın. Ve böylece en büyük akımın IM akımı olduğunu, daha sonra da IL akımı olduğunu ve en sonda İK akımı olduğunu böylece görmüş oluruz. Bakıyoruz. MLK doğrudur, birinci yargımızı cebe koyduk. Potansiyel hesabını akımla direncin çarpımı olarak yaparsınız. Buradan da VK 6 çıkar. Bu 6 voltta yanıyor. Hemen buradan 2 kere 3, bu da 6 voltta yanar. Çünkü aynı voltta yatmak zorunda. İki ucu birbirine bağlı paralel olan kollar aynı voltajda. Peki buradan da 3 kere 2 kere 3, burası da 6 olduğunu görüyorum. Bakın buradaki çarpım değerinde 6 volt olduğunu görüyoruz. Yani bütün potansiyellerin birbirine eşit oldukları sonucuna buradan vardık. Peki geliyoruz lambaların parlaklıkları hakkında konuşmaya. Şimdi bunların potansiyelleri aynı diye parlaklıkları aynı demiyorsunuz. Çünkü özdeş lambalarda bu böyle olabilir. Bu lambaların dirençleri farklı olduğu için arkadaşım akımdan yürüyelim. Güç hesabı yapacağız. K'nın gücünü hesaplarken I kare çarpı 6 diyeceğim. L'ninkini hesaplarken 4I kare çarpı 3 diyeceğim. M'ninkini hesaplarken de 9i kare, bakın akımın karesini alıyorum ve sonra 2 dirençle çarpıyorum. 2 kere 9 burada 18 ile orantılı bir güç var. Burada 3 kere 4 12 ile orantılı bir güç var. Burada da sadece 6 ile orantılı bir güç var. 6, 12, 18. Peki burada M en büyük mü? Evet. Sonra L, sonra K mı? Evet. Böylece 1, 2, 3 yani Edirne şıkkının doğru olduğunu öğrenmiş oluyoruz. Ve ağır siklet elektrik sorularını da böylece knockout ettik mi? Bence ettik arkadaşlar. Sonraki videoda görüşelim muhakkak. Kendinize iyi bakın. Fizikle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.